Yine sözü müziği bana ait bir eserim sevgili arkadaşlar. Tek dileğim var. Tek dileğim var Allah'ım senden, ya beni al ondan, ah ah, ya onu benden. Beni benden etti, sen de olasın. Yıktığın yürekte lele zalim, sen de yanasın ah. Beni benden etti lele zalim, lele hain, sen de olasın ay ay ay. Yıktığın yürekte lele zalim, sen de yanasın. Allah'ım Allah'ım, cehennem ol git, git hayatımdan. Yolun belli senin lele zalim, sen de yanasın ah. Cehennem ol git, git hayatımdan lele zalim. Yolun belli senin, Allah'ından bulasın. Ah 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 ah. Rezil ettin ele güne, pareledin beni. Kura taşta yaktın, yandırdın beni. Beni benden ettin, sen de olasın. Yaktığın yürekten lele zalim, sen de yanasın. Ay ay, beni benden ettin lele zalim, sen de olasın. Yaktığın yürekte lele zalim, sen de yanasın.